Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye'nin en saçma reklamlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bu benim ilk uzun facecamli videom. Kanala like atıp abone olduysanız videoya geçelim. Evet, bir numara Bekleve reklamı.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha?
Tanzanyalı ökkeş.
Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak.
Bekleve ters çevrilip yenilir. Çırp diyor arkadaşlar. Doğru diyor bu arada arkadaşlar.
Afiyetle yiyeceksin.
Nice, nice.
Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Baklava.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi evalcom.tr.
Hasırcı yapım mimarlık. Aramayacağım. Bu arada arkadaşlar, like atıp abone olursanız yarın yine bir facecam'li video gelecek.
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Devam. Kloroplast reklamı. Bir anda ninja oluyor. Ninja oldu. Evet, bebek ters takla attı arkadaşlar.
Aç, doldur, bağla, bırak, çöpü Koroplast'la at.
Ve babaannesini veya anneannesini kloroplast atıp geliyor ve babaannelere ne oldu lan diyor ve geri yerine uçuyor.
Çocuklar bilebilir. Çöp torbası Koroplast'ın işidir. Çöpü Koroplast'la at. Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.
Türkiye'nin bir numarası Kloroplast.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Arkadaşlar, tut şunun ucunu döşeyelim abi reklamı geldi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Bu güzel.
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Her yere dolanalım. Bu güzel reklam.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Fırat plastik reklamı.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Bu arada arkadaşlar, yarın bu saatlerde veya daha erken yine bir facecam'li video gelecek.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur.
Bu videoyu da 10 like'dan fazla
Sakın ha!
Tesisatın ve tesisatçının dostu.
10 like gelirse bu videonun ikincisini çekeceğim
Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
kardeşimle beraber. Hacının şalgamı.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Şimdi hacının şalgamı videosu reklamı. Bu reklamı biliyorum.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı.
Fırat Boru reklamını biliyorum. Baklava reklamını bilmiyordum.
Herkes bilsin, herkes öğrensin.
İçen bilir diyor arkadaşlar.
<laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum.
Şalgamı içiyor ve danslar başlasın.
Oh, oh, hop diridip dap dap diridip dap dap.
Dans, dans, dans. Taklar atıyor arkadaşlar.
Oh, dünya varmış.
Saçma reklamlar derken bundan kastediyorum arkadaşlar. Saçma, hepsi saçma bunların. Evet.
Hacının şalgamı içen bilir.
İçen bilir. İçen bilir. Hacının şalgamı. Aynı bu. 5 numara. Bal. Anadolu Arı Çiftliği.
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği.
Arılar dans ediyor arkadaşlar. Saçma reklamı.
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği.
Evet. Çok iyi arılar şarkı söyleyip üstüne üstlük dans ediyor arkadaşlar.
Sabah, öğle, akşam her öğünde bu yaşam kalitesi sizlerle.
Böyle bir şey var mı ya?
Yok böyle bir şey.
0212 416 2 416.
Balım en doğal hali, Anadolu arı çiftliği.
Ve bal alın kendinize. Bunun dışındaki reklam Fusti reklamı. Tam buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar Fusti'yi sevip sevmediğinizi yorumlara yazın.
Gençliğin Fusti'yi niye bu kadar sevdiğini buldum.
Ben Fusti'yi severim.
İsme bak, alıyor götürüyor.
Fusti
Fusti, Fusti. Ben de adımı gençleştiriyorum.
Ama siz bilmem arkadaşlar.
Bundan böyle bana Musti diyeceksin.
Ben Fusti severim ama çok fazla içmiyorum.
Kendini yorma Musti, gençliğin hiti Fusti, Fusti.
Evet. Karpuz meyvesi veya mangolu evet. Kekstra eski. Aha Gürbüz.
Gürbüz tam bir canavar, tüm sınıf ondan korkar.
Hemen saklayın saklayın.
Kapıda görünür görünmez, saklanır kekstralar.
Kekstra canavarı geldi. Saklayın.
Nazlı okul birincisi, Kekstra tek eğlencesi.
Aha, Nazlı sen ne yapacaksın?
Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi.
Ne yapacaksın? Aha Gürbüz geliyor. Geliyor.
Nazlı kafayı kullandı, Kekstra'yı ters çevirdi.
Kafayı çevirdi arkadaşlar. Ters çevirdi. Ve Gürbüz onu kıskandı.
Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı.
Gürbüz ağlayacak arkadaşlar.
Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu.
Ağlıyor Gürbüz. Yazık dil çıkartmış.
Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu.
Evet. Kekstra.
Kek değil kekstra.
Şimdi galiba Kekstra'nın yenisi gelecek. Evet. Kekstra yeni.
Gürbüz tam bir canavar, tüm sınıf ondan korkar.
2017'de tam ondan 17 gün sonra yine Gürbüz geldi.
Ortamda görünür görünmez, saklanır kekstralar.
Gürbüz çok korkuyor.
Nazlı İnstagram fenomeni, 50K takipçili kekstrasını çekerken Gürbüz yanına geldi.
Gürbüz'den herkes korkuyor arkadaşlar. Bu sefer Nazlı Instagram fenomeni ve yine aynı bir hareketler yapıyor.
Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi.
Evet, yine aynı hareketler.
Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı.
Evet.
Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu.
Gürbüz bu sefer ağlayarak koymuşlar Gürbüz'ü.
Nazlı jöleye, kremaya ve like'lara doydu.
Daha genç. Bütün 2000 yıllarında çok fazla bilmiyorlardı belki bunları.
Kek değil kekstra.
Yeni yeni keşfettiler. Porçöz reklamı. Voleybol, porçöz.
Türkiye A Milli Voleybol takımlarına şampiyonluk yolunda
Bunların ne alakası var? Anlamıyorum. Evet. Bir aile oluyor galiba.
Sahada, kenarda, kanter içinde antrenmanda, sevincinde, isyanında, iki de belki göbek attığında, en inatçı kirlerinde, pırıl pırıl temizlikte, dolmalarla, mantılarla, sırta da koyulan havlularla.
Zurnanalı. Voleybol oynuyorlar. Helal olsun diyorlar. Kazanıyorlar, dans ediyorlar biraz. Sonra yıkıyorlar. Arkadaşlar saçma değil mi? Sizin en saçma bulduğunuz reklamlar hangileri arkadaşlar, yorumlara yazın.
Kazansak da kaybetsek de bizdeki destek hep destek.
Reklam çok saçma ya. Evet, incir reklamı. Bakalım. Otostop çeken bir amcamız arkadaşlar. Evet.
Merhaba arkadaş. Kapı geçi kadar gidiyorsun.
Nasılsın diyor galiba.
Götüreceğimin alıvereceğin bana.
Beni oraya kadar götüver diyor.
Ne?
Tabi adam anlamıyor.
Burada ileride bir köy var.
Nece konuşuyorsun diyor.
Kapı geç. Oraya kadar gidiyorsun. Götür ve alıver ben oraya kadar.
Hangi dili konuşuyorsun amcacığım sen ya?
Dayı nece konuşuyorsun?
Türkçe konuşuyorsun.
Türkçe.
Anlamıyor musun bana?
Anlamıyor mu be?
Ay senin Türkçeni yiyeyim ben ya. Sepette ne var?
O sepettekiler ne diyor arkadaş?
İnci var. Tarladan al ekledim.
O dayı da
Sepettekileri bana ver. İstediğin yere götüreyim seni.
Öyle de gidi de hu'dan huraya götürmeyeceksin.
top götürmem diyor.
Bir sepet inci istiyorsun. Tövbe yarabbim.
Israrcı. Evet şimdi Gidiyor ve yolda bırakıyor.
İşine gelirse amcam.
Sürekli
Kaneri herif. Sanki babasının tarlasına atlayıp geldik.
yazık yazık.
Tövbe yarabbim.
Ve reklam da çok saçma. Evet, geliyor oyuncu. Ve arkadaşlar aşırı hızlı koşacak bunu yediğinde arkadaşlar. Çok fazla hızlı koşacak bayağı da. Bakın kanatları gelecek önce ve uçmaya başlayacak. Uç. Şapkasını al. Gidiyor. O arabayı bile geçecek arkadaşlar. Araba böyle uğraşmayacak. Bakın gördünüz mü?
O neydi lan öyle?
Enfes kreması süper enerji tanecikleriyle.
Enfes kreması, süper enerji, kuru incir, gerçek enerji deposu.
Kuru incir. Gerçek enerji deposu.
Hacının şalgamı. İlk reklamı. Hacının şalgamı ilk reklamı oldu. Arkadaşlar şalgamlar dans ediyor. Hüpple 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 dans ediyor arkadaşlar.
Sen de gel birlikte oynayalım.
Güzel.
Hayır gelemem, ben çok aceleyim.
Burada hepsi saçma ama arkadaşlar boru reklamı falan onlar çok saçma. Gibi gelmiyor bana. Benim bildiğim reklamı boru reklamı geldi. Hacının şalgamı reklamı geldi. İçen bilir. 12 numara Hacının şalgamı.
24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Günü'ne özel. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Hacının şalgamı içen bilir.
Hacının şalgamı içen bilir.
Hep Hacının şalgamı reklamları var arkadaşlar. Çünkü bunlar en saçmaları bunlar. Hacının şalgamı Kadınlar Günü'ne özel.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü şalgamsız olmaz.
Kadınlar Günü'ne özel. Evet arkadaşlar. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun diyor burada. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Hacının şalgamı içen bilir.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.